Arkadaşlar merhabalar. Tam manasıyla iki bin yirmi dört Y K S'ye üç Temmuz iki bin yirmi üç günü inşallah başlıyoruz. Bunun öncesinde başlayan arkadaşları tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Yolunuza devam edebilirsiniz. Birazdan paylaşacağım örnek programı da kendinize referans alıp özellikle geometri kısmını yolunuza devam edebilirsiniz. Size ekstra şu anlık diyeceğim bir şey yok. Zaten rehberliklerde görüşeceğiz ama hocam hani bir okullar tatil olsun ben öyle başlayayım dedim. Ee, işte bayram girecek araya, şimdi orada çalışamam, o zaman ben bayramdan sonra çalışayım diyen arkadaşlar için genel itibariyle artık hani yazın başlayacaksak bu tarih çok uygun. Daha öncesinde başlayanlar dediğim gibi çok güzel yollarına devam ediyorlar ama on birinci sınıftan on ikinci sınıfa geçen öğrencilerimiz, e, mezun olmuş ama on ikide hiç çalışmamış olan öğrencilerimiz evet şu an başlasın. Peki kimler sonra başlasın? Eğer sen az veya çok emek verdiysen Y K S'ye, iki bin yirmi üçte girdiysen bence bir sınav sonuçlarını bekle. E, psikolojik olarak o durumu artık zihninden bir kesat çünkü. Onun haricinde evet herkes üç Temmuz'da başlasın vereceğim şimdiki kamp programına göre. Peki nereden ilerleyeceğiz? üç D T Y T video destekli defterden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Gösteriyorum bakın. Kitabı daha önce söyledim. Hemen hızlıca çok basitçe söylüyorum. Bu arkadaşlar kitabımız bir konu anlatım kitabı. Yani soru bankası değil, üç D T Y T soru bankasıyla karıştırmayın. İlk kelimeden son kelimeye kadar her şeyi ben anlatıyorum. Bakın şöyle bir açayım. Örnekleri görüyor musunuz? Konu anlatımı bu. Bayağı bildiğiniz detaylı, çok detaylı bir kamp. Ee, soru bankası kadar soru var içinde. bin dört yüz elli tane soru var. En kolaydan en zora kadar sorularımız var. Çünkü sınav sorularını çözerken ya da denemeyi çözerken ya da soru bankasını çözerken şöyle olmasını istemiyorum ben. Hocam konu anlatımda her şey çok yolunda gidiyordu. E, gayet güzel dinliyorduk sizden. Her şeyi de anlıyordum hocam. Ama soru bankasına gelince hiçbir şey yapamamaya başladım. Bu hissiyatı bildiğim için tamam onu da hallediyoruz. Nasıl? Konu anlatımının içinde bile sağlam örnekler var ama birebir Ö S Y M ile yeni nesil model ne demek? Beceri temelli soru ne demek? Kazanım odaklı soru ne demek? Bunları görmüş olacaksın. Daha sonrasında birebir Ö S Y M'leri gördükten sonra çıkmış soruları bir de biz beceri temelli sorular da koyduk buraya. Dolayısıyla sen gelmiş gelebilecek bütün soru modellerini görebilmiş olacaksın. Bir de bunlara yaklaşım çok önemli. Benim tavsiyem şudur. Eğer arkadaşlar netleriniz böyle çok yüksek otuz beş otuz altı falan değilse lütfen birlikte gidelim. Bir özel ders tarzında hazırladım ben anlatımları, video anlatımları. Ee, kesinlikle nerede durman gerektiğini, nerede not alman gerektiğini, nerenin önemli olduğunu, nerede ispat yapıyoruz, nerede yapmıyoruz, nerede kurala bağlı kalıyoruz, nerede yorum odaklı gidiyoruz. Videoları zaten takip edenler görmüştür. Siz de göreceksiniz. Bütün sorularınıza videolarda cevap var. Yani ben nasıl ilerleyeceğim hocam? Videoyu aç, gerisini bana bırak, tamam mı? Ben her şeyi sana u-, uyararak söylüyorum. Nasıl ki ders yaparken, hiç özel ders aldınız mı bilmiyorum ama en azından okulda ders gördünüz. Nasıl ki bir öğretmen Nerede duruyor? Hadi bakalım sen uğraş diyor. Şimdi biliyor senin takılacağın yeri, ona göre soru hazırlıyor. Sen takılıyorsun. Aa bak burada neden takıldım biliyor musun diyor. İşte videolar tamamen böyle. Yani şöyle gitmiyorum. Başladım dümdüz anlatıyorum. Değil. Senin e, adım adım nereleri anlayabileceğini, nereleri daha az anlayabileceğini, nerelerde takılabileceğini, nerelerde yanlış yapabileceğini bildiğim için yönlendirmeler bende. Dolayısıyla buna göre gideceğiz ve kamp programına göre gidebilirsiniz. Yani şöyle göstereyim bakın kamp programında. Alıyoruz. üç Temmuz'da başlıyoruz. Mavi kısımda bu arada geometri var. Oraya da geleceğiz. Ee, başlıyoruz arkadaşlar. Ne zaman programımız bitiyor? Onu da göstereyim. üç Temmuz'da başladıktan sonra yirmi dört Eylül'de detaylı bir kamp dedim ya. E, düzgün bir şekilde bir kere bitirelim. Çok düzgün bitirelim. Üzerine arkadaşlar hani diyorsunuz ya soru bankası deneme falan. Evet, o zaman bunları çok daha sağlam yapabiliriz. E, ben aceleci davranmıyorum kesinlikle. Çünkü şunu biliyorum. Ben zaten öğrencilerle çalışmaya başladığım zaman birebir de işte bu YouTube özelinde de başladığımda eğer işler yolunda giderse, bir sıkıntı olmazsa biz Şubat'ta konuları bitiriyoruz. Yeter ki şu temeli düzgünce atalım bakın. Sonra şunun olmasını istemiyorum ben. Hocam benim ilk on sorum problemli. Hocam bir türlü problem yapamıyorum. İşte hocam A Y T ilk on soruda patlıyorum. Bunun olmasını istemiyorum. O yüzden diyorum benden gidin. Bak geçen sene e, biz bu kitabı Kasım ayında çıkarmıştık. O zaman şöyle bir şey olmuştu. Hani evet T Y T'ye göre geç bir tarih ama anca o zaman yetişmişti. Ben de tekrar niyetine kullanırsınız demiştim. Öğrenciler çözdüğü zaman otuz netliler de dahil, otuz beş netliler de dahil şunu dedi. Bir dakika hocam, bizim bir sürü aslında bildiğimizi zannettiğimiz yer varmış. Evet, T Y T böyle. Bildiğini zannettiğin çok fazla yer oluyor. O yüzden düzgün gitmek çok kıymetli. Temel matematik adı üstünde zaten. Bu temel matematiği halledersek üzerine A Y T'yi inşa etmek çok hızlı oluyor. Biz bir anda A Y T'de ilerliyoruz. Bir anda kendimizi limit türev integralde buluyoruz. Hızlı gidebildiğimiz için artık ve temelimiz sağlam olduğu için. Bir yandan da şunu kabul etmek lazım. Sen sadece matematik çalışmayacaksın. Bu işin geometrisi var. İşte sayısalsan fizik, kimya, biyoloji, Türkçesi var. Eşit ağırlıksan yine aynı şekilde edebiyat, coğrafya, tarihi var. Bunlar eklenince senin yirmi dört saatin on altı saati boyunca matematik çalışma gibi bir lüksün olmayacak. Topu topu ders çalışma süren de bazen e, maksimum dokuz onlar olduğunu düşünürsek sen belli bir kısmına mat ve geo'yu ayırabilirsin. O zaman bu program anca hani ben olabildiğince hızlı yapmama rağmen e, yirmi dört Eylül'de bitiyor. Hemen şunu da söyleyeyim. üç D A Y T video destekli defteri de inşallah arkadaşlar Eylül'de, yani ben yayından son artık hani o resmi durumları var, tasdihleri var, dönüşleri var, cartı var, curtu var. Eylül'de biz kurumsal olarak bilgilerimizi verdik hani anlaşmalı yerlere diye ben yayının söylediğini aktarıyorum size. İnşallah hocam Eylül'de biz başında bu kitabı çıkaracağız dediler. Dolayısıyla bir açıdan bakınca da biz zaten anca o zaman bitiriyoruz T Y T'yi. Sonra oradan A Y T'ye zıplayıp A Y T'ye devam edeceğiz. O arada ne yapacağız?
Ben bir problem fasikülü e, üzerinde çalışıyoruz. Yakın zamanda onun da duyururuz. Problem fasikülü de arkadaşlar inşallah geldiğinde araya problem fasikülü sıkıştıracağız. Daha sonrasında siz bunlara çalışırken fonksiyonlar çok önemli olduğu için ben bir fonksiyon fasikülü sıkıştıracağım araya. Onda devreye girecek. Dolayısıyla bizim işimiz gerçekten çok fazla ve detaylı. Hedefimiz yüksek. Olabildiğince kırk ve kırka yakın netler yapmak istiyoruz. Hangi sınav modeli olursa olsun. Dolayısıyla çok emek vereceğimiz için zamanı etkin bir şekilde kullanmamız lazım. Dolayısıyla T Y T bu tarihte video destek defterden bitecek şekilde çalışın. Bu programda arkadaşlar bir soru bankası yanında edinmeniz lazım. Soru bankasında da ben bir, üç D T Y T soru bankasından ilerliyorum. Bu kitabın üzerine çok güzel olur. Barış Yayınları'nın T Y T Geometri, şey, T Y T Matematik Soru Bankası cidden güzeldir. Ee, o şimdi yenilenme aşamasında yeni baskıya girecek. Zaten baskıya girdiği zaman çıkarsa haber verirler. Ben de size onu söylerim. Ee, onda da çok orijinal yorum soruları var. O da değer katacaktır. Onu da kanalda çözdüm. Bir de bu sene e, hemen hemen herkes için hitap edebileceğini düşündüğüm orta düzey. Çünkü üç D T Y T video destek defter kolaydan en zora. Soru bankası olarak e, üç D'de Barış da orta ve üzeri. Tam bu konu anlatımının üzerine iyi gider ama araya bir de öğreniyorum ve gelişiyorum tarzında bir soru bankası e, çözmek istiyorum. Bu sene inşallah onu da yaparım Eylül ayında kısmet olursa. Dolayısıyla en kolaydan en zora kadar her şey olmuş olacak kanalda. Siz yeter ki kanalı normal akışında takip edin. Gelelim geometriye. Geometride benim notlardan ilerliyoruz arkadaşlar. Göstereyim hemen. Geometride önce klasik anlatımları halletmemiz lazım. Yani burada size paylaşacağım bu notlardan gideceğiz. Daha sonrasında arkadaşlar geometri video destek defter bu sene yetişir mi bilmiyorum. Ben şu anlık yetişeceğini zannetmiyorum ama yani olursa ancak o tekrar amaçlı olur. Biz normal konu anlatımlarımıza şu andan başlayacağız. Ne zaman bitiyor biliyor musunuz geometri? otuz bir Aralık'ta anca bitiyor. Bak öyle düşünün. E, geometriye şu an başlıyoruz Temmuz'un üçünde. Aralığın sonunda anca bitiyor. Hocam bu kadar neden geç? Çünkü ikisi bir arada. Burada şunu düşünün. E, T Y T, A Y T iki ders matematik. Geometri iki dersin birleşimi gibi. Bir taşla iki kuş vuruyoruz. Hem T Y T hem A Y T hallediyoruz. Dolayısıyla yaydım ben onu uzun vadeye. Bir de şunu biliyorum. Geometride zorlanıyor çoğu öğrencimiz. Ve burada soru bankası yoğunluklu da gideceksiniz. Bir de matematiğin yanına falan ekleyeceğiniz için ders çalışma süreleri kısalacak ister istemez. Dolayısıyla ancak hızlı bir şekilde çalıştığımızda bak aralığı görüyoruz. Ona göre düşünün. Buradan arkadaşlar klasik anlatımlarımızı, yani klasik geometriye dair en önemli şeyleri burada göreceğiz. Burada sakın şunu aldanmayın bak. Hocam burada klasik sorular var. Sınavda sorulanlar. Bu yüzden ne yapıyorum bu sene? Hemen onu da görelim. Bakın programda aslında görmüşsünüzdür ama programa bakın ne yazıyor orada.
üç D T Y T Geometri Soru Bankası. Yani biz haftalık olarak üç Temmuz'dan başlayarak göstereyim. Haftalık olarak geometriye başladın. Yanında hemen geometri üç D T Y T'yi çözeceksin. Üzerine daha sonra ne olacak? Barış T Y T Geometri Soru Bankası. Onu da kanalda çözdüm çünkü. Bu iki kaynakta da çok fazla yeterince yeni nesil soru var. Konu anlatımı klasikten gidip buradan sorularımızı çözeceğiz. Barış'ta full yeni nesilleri çözdüm. üç dört beş full yeni nesil çözdüm. Devamında eğer bu kitapları düzgün bir şekilde bitirirseniz, geometrinizi aşırı iyi hale getirirseniz son zirve kaynağımız ne? üç D A Y T Geometri Soru Bankası. Onu şunlar için öneriyorum. Hocam ben en az iki tane kitap çözdüm soru bankası olarak. Geometrimi çok iyi bir yere getirdim. Artık ben zirvenin de ötesini hedefliyorum diyenler için de üç D A Y T Geometri Soru Bankası. Dolayısıyla bu sene şu avantajımız var. Geometride ilk klasik konu anlatımından en zora kadar her şey kanalda olmuş olacak. Hazır zaten Barış'ı üç dört beşi ve e, üç D A Y T'yi çözdüm. Bir de üzerine bu sene yeni olarak ilk defa üç D T Y T geometriyi çözüyorum. Lütfen e, size tavsiyem şu. Hangi hocayı takip ediyorsanız onun çözdüğü kaynakları çözün. Dolayısıyla ben şu an bunları anlatıyorum. Bunlara da güvendiğim için bunları seçerek ilerliyorum. Ve hani hedefimiz yüksek, iyi netler yaptırmak istiyorum size. Dolayısıyla arkadaşlar bu kamplarda üzerine bu soru bankalarından giderseniz benim man- mantığımı bir nevi kendinize kopyalamış olacaksınız. Bak geçen sene öğrencilerim benim cümle yapımıyla çözmesinin sebebine beni o kadar fazla dinliyorlar ki artık benim nerede ne düşüneceğimi de öğreniyor öğrenci. Dolayısıyla istediğin orijinallikte bir soru gelsin, yorumlarda da görüyorsunuz sınav yorumlarında. Evet hocam artık sizin gibi düşünebiliyorum. Sıkıntılı bir soru olduğu zaman Eyüp Hoca burada ne derdi diyorum diyorlar. Dolayısıyla buna dikkat etmenizi isteyeceğim. Haliyle arkadaşlar mevzumuz geometride de son noktayı göstereyim. Onu da görün. Ee, bakın otuz bir Aralık'ta artık bitiriyoruz geometriyi de. A Y T'yi ne zaman başlayacağız? A Y T'ye Ağustos'un ortasında ben başlarım genelde öğrencilerle. Bazen de Ağustos'un sonunda. Burada da Eylül diyelim biz. Tamam mı? Düz hesap. Eylül'de de inşallah A Y T konu anlatım kitabımız çıkarsa o zamana kadar yetişmesini ümit ediyorum. Zaten yetişir artık, bir sıkıntı olacağını inşallah Allah izin verirse. Eylül'de onu da çıkarırsak, e, ben zaten onun anlatımlarının bir kısmını yaptım bu arada, onu da söyleyeyim. Fonksiyonlar da dahil ben orada anlattım arkadaşlar. Trigonometri, logaritma, e, diziler, limit, türev, integral de artık hani o tamamen baskıya hazır hale geldiğinde onları da anlatacağım. Dolayısıyla kitap çıktığınızda zaten ilk konular sizin önünüzde olmuş olur. En kötü Allah korusun hani ben biraz geç kalsam zaten Eylül'de çok az öğrencimiz türevde olduğu için oraları da ben olabildiğince Eylül sonuna kadar bütün kitabı bitirecek şekilde yetiştireceğim. Bir de bu sene kısmet olursa size şöyle bir e, müjde de vereyim. İmkan olursa, eğer gücüm yeterse, artık son aşamasındayım onun da.
Kendim bir soru bankası çıkaracağım. Yani kendi mantığımda. Ben konuyu anlattıktan sonra neyi önemsiyorum? Ö S Y M neyi önemsiyor? Öğreniyorum, gelişiyorum ve bir soruyorum formatında. Yani öğreniyorum, konu bitirdikten sonra çözmen gereken sorular. Gelişiyorum, e, adı üstünde seni geliştiren, aralarda yapamasan da benden dinlediğinde öğreneceğin sorular. Bir soruyorum zaten kanaldan da biliyorsunuz özel soru tipleri. Yani orada da gerçekten arkadaşlar e, benim mantığım üzerinden gidebileceğiniz bir soru bankası. Hatta ben o soru bankasında bilgileri vereceğim için bir nevi o mini anlatımlı gibi de olacak. Dolayısıyla biz konunun anlatımının üzerine bir de o soru bankasıyla ilerlediğimizde artık birçok şeyi halletmiş olacağız. Ama ben tabii ki yetinmiyorum. Her zaman olabildiğince kırkta kırk yapma hedefiyle yola çıktığım için ya da hani sınavın zorluğuna göre değişir ama zirveyi hedeflediğimiz için ne çözmüş olacağım? üç D A Y T Matematik Soru Bankası. Eklenen soruları çözdüm. Yeni baskıda zaten görürsünüz. Daha sonra arkadaşlar Barış Yayınları A Y T Soru Bankası çok iyi bir kitap o. E, yorum soruları çok ciddi güzel. Üzerine bu sene inşallah fasikülleri çözeceğim. Fonksiyon fasikülü, e, problem fasikülü, e, sonra limit türev integral, trigonometri fasikülü. Bunlarla birlikte zaten A Y T'de hiç konuşmuyorum. Yani T Y T ve geometride zaten fazlasıyla ama inşallah A Y T'de de bu düzende gitmiş olacağız. Dolayısıyla siz arkadaşlar başlayın lütfen üç Temmuz'da. E, T Y T video destek defterle lütfen ilerleyin. Geometri notlarım ve çözdüğüm soru bankalarıyla ilerleyin. Biz Eylül'e kadar böyle ilerlerken araya bir problem fasikülü, sonra inşallah fonksiyon fasikülü ve devamında A Y T ile yolumuza devam edeceğiz. Olabildiğince haftalık ben rehberlikler yapmaya çalışıyorum. Geçen seneden bilen arkadaşlarımız vardır. Rehberliklerde de durumumuz ne? Ne yönde ilerliyoruz? Nelere ihtiyacınız var? Bunları bildiğim için rehberliklerde de onlardan bahsedeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Pazartesi e, şunu da söyleyeyim. Oynatma listelerini soracaksınız. Pazartesi günü arkadaşlar ben ilk videoyu kanala yükleyeceğim. Akabinde bütün videolar hazır yüklenmiş olacak. Dolayısıyla siz ben hocam çok hızlı ilerlerim, ben bir ayda bu kampı bitiririm derseniz beni beklemek zorunda değilsiniz. Hani gün günden ziyade bu e, bütün videoları yüklememin avantajı o olmuş olacak. İster benim kanaldaki oynatma listesinden gideceksiniz, isterseniz kare kodu okutup, kitabın üstünde hep kare kodlar var, göstereyim. Kare kodlar var arkadaşlar burada. Zaten o ilgili yere götürüyor ya da YouTube'dan kolay olduğu için üç D yayınlarının e, videoları oynatma listesi benimle aynı. Benim videolarım orada yüklü zaten anlaşma gereği. Dolayısıyla oradan da takip edebileceksiniz. Şimdi bunları böyle söylemiş olayım. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.